Günaydınlar. beş Ekim e, Perşembe gününden. Günün yorumundan bahsedeceğim size. E, öncelikle e, Ay e, Boğa burcunda güne başladık. Boğa burcunun son derecelerinde ve sabah dokuz otuzda e, Ay boşluğa girdi. Ay boşlukta olduğunda bildiğiniz gibi on beş otuza kadar da boşlukta kalacak. Yani tüm gün ay boşlukta olacak. Ay boşluktayken dikkat dağınıklığı, konsantrasyon problemleri, e, okuduğumuzu anlayamama, e, derdimizi anlatamama gibi sorunlar yaşarız. Dolayısıyla ay boşlukta olduğu zamanlarda özel işlerimizi, özel görüşmelerimizi, imzalarımızı, e, yapmamamız lazım. Böyle işleri yapmamamız lazım. Akışta kalmak, e, gerideki işleri toparlamak, rutin bildiğimiz işlerden vazgeçmemek, e, hayırlı olacaktır. Çünkü, e, konsantre olamadığımız için yanlış kararlar vermemize sebep olabilir. Çünkü ay boşluktayken biz sanki havada uçuyormuşuz, yere temas etmiyormuşuz gibi, ne yaptığımızı bilmiyormuşuz gibi, e, mantıklı düşünemiyormuşuz gibi oluruz. Dolayısıyla bu saatlerde önemli işler yapmamak lazım. Bugün de günün neredeyse tamamında, yani mesai saatlerinden bahsedeyim size, dokuz buçuk ve on beş otuz arasında ay boşlukta olacak. Sonrasında ayımız Yengeç burcuna geçiyor. Yengeç burcuna geçmesiyle birlikte de Merkür, e, Merkür'e, Merkür zihnimizi anlatır. Terazi burcuna geçen Merkür'e kare açı atıyor. Bu da ne demek oluyor? Duygularımız ve mantığımız çatışma halinde oluyor. Şimdi Merkür Terazi burcunda, terazi biraz dengesizlik demektir. Ay da, e, ayımız da Yengeç burcuna geçiyor. Yengeç burcunda da aşırı duygusal oluruz. Dolayısıyla bunların ikisi kare yaptığında aşırı duygusallıktan dengeli olamayacağımızı gösterir. Kararsızlıklarımızı gösterir. E, Yengeç burcu aynı zamanda aileyi temsil ettiği için özellikle normalde Ay Yengeç burcundayken aileyle vakit geçirmek isteriz ama Merkür'ün kare açısından dolayı aileyle ilgili geçmişten gelen konular, çözümlemediğimiz mevzuları konuşmak için hiç doğru değil. Çünkü bu kare açı bize kavga ettirir arkadaşlar. Geçmiş mevzuları açarız çözmek için ama çözemeyiz. Daha çok sarmala girer. Dolayısıyla akşam saatlerini, yani on beş otuzdan geceye kadar, e, geçmiş mevzulara, e, ayırmamak, aile üyeleriyle tartışmaya girmemek hakkımızda hayırlı olacaktır. Geçmiş zaten geçmişte kalmış. Geçmişte takılı kalırsak, hep arkaya bakarsak önümüzü göremeyiz. Dolayısıyla günün tamamını ve akşama akışta geçirmek, herhangi bir mevzuyu çözmeye çalışmak, e, faydalı olmayacağı için günü akışta geçirmek en doğrusudur. Sakin kalmak. Şimdi Ay Yengeç'teyken ne olur? Mide problemleri yaşayabiliriz. Dolayısıyla özellikle akşam yağlı, acı, sizin midenize dokunan, özellikle mide probleminiz varsa, işte gastrittir, hazımsızlıktır, reflüdür problemleriniz varsa geç saatte yemek yememek, çok yağlı, acı, baharatlı yemeklerden uzak durmak mide problemleri açısından sizi rahatlatacaktır. Hele ki ilaç kullanıyorsanız mutlaka almanızı tavsiye ediyorum. Özellikle dışarıda yemek yiyen, yiyecek olanlar için hafif yemenizi tavsiye ediyorum. Sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ay Yengeç'teyken ayrıca Meme problemlerini de ortaya çıkarabilir. Mesela, mesela emzikli bayanlarda sütün gelmemesi, işte mastit dediğimiz orada sütün tıkanıklıktan dolayı yaşatacağı sıkıntılar da görülebilir. Bu açıdan da tedbirlerinizi almanızı tavsiye ediyorum. Ben de yoğun şekilde gribim arkadaşlar. Çünkü yeni ayı e, ve önümüzdeki tutulmayı, güneş tutulmasını altı on iki aksından yani hastalık evinden alacağım için tatile gelmiş olduğum Kars'ta grip oldum. dört gündür gripim ki ben normalde çok az grip olan, grip olduğunda da bugün hasta, yarın toparlanmaya başlayıp üçüncü gününde sapasağlam olan bir insandım. Ama beş gündür yoğun şekilde gripim. Hatta artık enfeksiyona dönüyor sanırım, ateşim de var. Sağlık konusunda da dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Zaten bu dolunayın etkileri on gün önce on gün sonra olur dedik. Tam olarak Koç terazi aksında olduğu için baş ağrısı, kafa bölgesiyle ilgili sıkıntılar verir ki bana da boğaz enfeksiyonu, baş ağrısı, sinüzit problemi verdi. Bana da bütün hastalara da geçmiş olsun. Günü akışta sakin geçirmek, geçmişteki işleri toparlamak ama geçmiş mevzuları açmamak, sadece bildiğimiz, rutinde yaptığımız işlere devam etmek günü rahat geçirmemizi sağlayacaktır. Zorlu bir perşembe günündeyiz. Hepimize kolaylıklar getirsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.